Bir hafta önce kart cezalarımız çok fazlaydı. Dört tane kart cezalımız, iki oyuncumuzu gönderdik yurt dışına. Tabii bir de sakat oyuncumuz var. Yedi eksikle geldik buraya. Son oynadığımız maçtan da dört oyuncumuz yoktu. Kadro genişliği olarak bir sıkıntımızın olduğunu söylüyorduk zaten haftalar önce. Bir de onunla birlikte yedi oyuncumuz olmayınca tabii hem saha içerisinde alttan takviyeler almak zorunda kaldığımızı söyleyebilirim. Tabii ki de alttan oyuncu yetiştirmek çok önemli. Ancak böyle maçlarda kazanabilmek için o oyuncu kalitesine, kalitesine de ihtiyacımız var. Bencimiz de tamamen U on dokuz U on yedi takımından oluşuyordu. Çok zor maç olacağını biliyorduk. Göztepe takımı sezon başından beri kaybetmeyen, kendi sahasında çok güçlü taraftarın önünde oyunu da bir o kadar tabii güçlü oluyor. Oyunu değerlendirecek olursak Göztepe'nin e, ligin kısa mesafelerde en şiddetli baskı yapan takımı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kaybettikleri toplar sonrasında e, çok çabuk topu kazanıp geçiş oyununu oynayabiliyor. Yine aynı şekilde uzun vurduğu toplarda ikinci topu kazandıktan sonraki geçiş oyununu bunu çok iyi yapıyorlar. Ancak e, bizim de artı tarafımız özellikle oyunu genişlettiğimiz zaman, e, uzattığımız zaman oyun boyunu ligin en çok sprint atan ve yüksek şiddeti en iyi olan takımıyız. E, Oyunun şiddeti eğer ki bizim istediğimiz gibi oynandığı bölümlerde tabii ki de e, biz istediğimizi gerçekleştirebiliyoruz. Ancak Göztepe takımı size olarak çok güçlü bir takım. E, oyun planı belli. E, hem bu agresiflikle birlikte yüksek atılan toplarla aldıkları ikinci toplar ve e, burada pozisyonları var. Ancak dediğim gibi size olarak çok e, küçük kaldık Göztepe karşısında. Kenar ortalarda ve yüksek özellikle kaleciden gelen toplarda orada biraz zorlandık. Bunu söyleyebiliriz. Ama oyunun genelinde çok fazla mücadele eden, eksik olsak da e, çünkü Alanyaspor takımı daha sistem oynamaya çalışan, birçok oyuncusu daha önceki maçlarda olmamasına rağmen istediği oyunu oynayabilen, istediği skorları alabilen bir takım haline geldiğini düşünüyorum. E tabii burada e, transfere ihtiyacımız var tabii ki de. Çünkü geçen hafta söylediğimiz bizim eksiklerimiz var. Rotasyonda kullanacağımız oyuncu sayımız çok az dedikten sonra buraya artı yedi eksikle gelmek çok kolay değil. Çünkü e, gerçekten çok taraftarı ben İzmirli'de olduğum için iyi biliyorum. E, o statta çok defa bulunduğum için Göztepe taraftarının ne kadar güçlü olduğunu, takımın ne kadar desteklediğini, arkasında olduğunu çok iyi biliyorum. Ancak e, tabii ki de bizim oyunumuz da, mücadelemiz de çok iyiydi. Oyuncularımı e, hepsini tebrik ediyorum. Buradan üç puanla dönmek bizim için çok önemli ve çok değerliydi. E, tüm oyuncularımı da kutluyorum.